Arkadaşlar merhaba. Kim kimdir başlıklı müzakeremiz kapsamında bugün sizlerle İhvan-ı Safa kimdir konusunu ele alacağız. Hatırlayacağınız üzere önceki haftalarda bir anket düzenlemiş ve o ankette sizler İhvan-ı Safa'nın analiz edilmesinin İslam felsefesi literatürü açısından katkı sağlayacağını belirtmiştiniz. Bugün de sizlerle İhvan-ı Safa'yı paylaşacağım. Müzakeremize geçmeden önce videomuzu beğenir ve kanalımıza abone olursanız seviniriz. Arkadaşlar, İslam felsefesindeki belki de en tartışmalı gruplardan birisi İhvan-ı Safa. İhvan-ı Safa onuncu yüzyılda Basra'da ortaya çıkan dini, felsefi, siyasi açıdan pek çok tartışmaların konusu olan gizli bir yapılanmaya sahip felsefi düşünce ekolü diyebiliriz. Abbas Devleti'nin son dönemlerinde ortaya çıkıyor ve bu dönemlerde fikri ve siyasi tartışmalar çok yoğun. Bundan dolayı da İhvan-ı Safa grubunun eylemlerini, düşüncelerini, fikirlerini gizli bir şekilde gerçekleştirdiklerini söylüyorlar. Ve bu noktada da İhvan-ı Safa'nın vurgusu birlik ve beraberlik, kardeşlik, yardımlaşma ve dayanışma. Sonunda da İslam toplumunun fikri bakımdan yeniden yücelmesini ve insanların akademik ve fikri olgunluğa erişmesini hedefliyorlar. İsmine gelince İhvan-ı Safa ve Hulanül Vefa ve Ehlül Adl ve Ebnaül Hamd. Bunun amacı da kendilerinin dünyevi kirlerden arınarak ilmi bakımdan yüceldiklerini ve e, vefalı bir dostlukla akademiyi, bilimi ve bu noktadaki ortaya koydukları ilmi faaliyetleri yerine getirdiklerini vurguluyorlar. Topluluğun kurucularının kimler olduğu, ne zaman ve nerede ortaya çıktıkları, faaliyetlerini nerede ve hangi tarihlerde sürdükleri, İslam toplumunun hangi kesiminden oldukları yüzyıllar boyunca tartışılmış ve her zaman bu tartışılmaya devam etmiş arkadaşlar. İhvan-ı Safa'nın risalelerinde bile topluluk mensuplarının isminin zikredilmemesi bu topluluğun kimler tarafından oluşturulduğu ve bu risalelerin kimler tarafından yazıldığı konusunda da pek çok tartışma var. Ama e, risalelerin aslında Makdisi'nin kaleminden çıktığı fakat bu e, yazar grubunun beş kişiden oluştuğu söyleniyor. Makdisi dışındaki dört ismin topluluktaki fonksiyonunun Makdisi'nin yazdığı risaleleri istinsah edip çeşitli bölgelere ulaştırmak, yazım için bilgi toplamak, periyodik olarak topluluğun kendine has faaliyetlerini konuşmak, düzenlenen toplantıları organize etmek gibi bir takım faaliyetler olduğu da söylenmiş arkadaşlar. Ve en sonunda Makdisi de bunların e, son şeklini verip e, risalelerin oluşmasını sağlamıştır şeklinde bir yorum da öne çıkıyor. Neden? Çünkü risalelerde aslında üslup açısından da bir e, sistem söz konusu. Şimdi İhvan-ı Safa faaliyetlerine Basra'da başlıyor ve uzun bir süre faaliyetlerini burada sürdürüyor. Ve o dönemin Basra'sı İslam dünyasının aslında en önemli kültür merkezlerinden bir tanesi ve İhvan-ı Safa da bir felsefe derneği gibi faaliyet gösteriyor. Fakat dediğimiz gibi bütün faaliyetlerini yine gizli bir şekilde yürütüyor.
İhvan-ı Safa'nın o dönemki Abbas yönetiminden memnun olmaması, faaliyetlerini gizli sürdürmesi ve bir takım yorumlarında batıni tevil ve yorumlara gitmesi sebebiyle Şii öğretiye mensup olduğu da söylenmiştir. Fakat bunlar da tartışmalı görmüştür arkadaşlar. İhvan-ı Safa'nın felsefi ve dini fikirlerini ifade ettiği eserse beş cilt halinde Türkçemize de kazandırıldı. Bu İhvan-ı Safa risaleleri olarak ifade edilen metinler arkadaşlar. Bunların Türkçe metinlerine sizler de erişebilirsiniz. Yayın evlerinde mevcut. Sizlere bunları da kısaca tanıtacağım. İhvan-ı Safa'nın elli iki risaleden oluşan eseri aslında buradaki ilk dört ciltte yer alıyor. Son cilt Risaletül Camia adını taşıyor ve bu risalelerin özeti mahiyetinde. İhvan-ı Safa birinci ciltte matematik ilimleri ele alıyor. Ve bu matematik ilimlerin e, disiplinlerin en temelinde olduğunu gösteren de bir cilt aslında. Daha sonra doğa ilimleri, tabiat ilimleri, üçüncü ciltte psikolojik ve akli ilimler e, ve dördüncü ciltte felsefe ve din ilişkisi üzerinden kurdukları sistemi bize anlatıyorlar. Son ciltte de bunların bir özetini yapıyorlar. Aslında risalelerin sistematiği e, bugünkü akademik açıdan da önem taşıyor. Neden? Çünkü hem bir özet mahiyetinde risale kaleme almaları hem de bu risaleleri ayrıntılı bir şekilde diğer ciltlerde değerlendirmeleri akademik açıdan hangi metne nereden ulaşacağımıza dair de bizlere çok açık ve net bir şekilde fikir veriyor. Şimdi dini ve ahlaki kaygılarla ortaya çıkan İhvan-ı Safa, bağnazlığı, fikir ve mezhep taassubunu ortadan kaldırmayı, bunun yerine kardeşlik ve yardımlaşma duygusunu ortaya koymayı hedefliyor. Dini alanda da bilgi kirliliğini ve yanlış bilgileri ortadan kaldırarak felsefe ile dinin asli formuna e, ulaşmayı da merkeze almış. Bunu gerçekleştirirken oldukça eklektik davranıyorlar. Önyargısız bir yaklaşımla dini, felsefi ve ilmi olarak her tür bilgiyi sistemlerine dahil ediyorlar. Ve bu noktada e, İslam dininin temel metinleri ne kadar önemliyse Tevrat, İncil ya da diğer bilginlerin fikirleri de yine İhvan-ı Safa'nın istifade ettiği temel kaynaklar olarak yerini alıyor. Ve bu noktada tabii Antik Yunan'dan Eflatun, Sokrat, Aristo, e, Pisagor ve Öklit e, İhvan-ı Safa'nın etki alanını oluşturuyor. Tüm bu sistemini e, bu filozofların e, altyapılarını kullanarak eklektik bir şekilde inşa ediyorlar. Şimdi İhvan-ı Safa'nın metafizik açıklamalarında Pisagor ve özellikle yeni Platonculuğun etkisini ve e, düşünce sistematiğinin e, ağırlığını hissetmek mümkün. İslam toplumunun bir üyesi olarak da Kur'an ve hadislerin de sistemlerinde e, yerinin ağırlıklı olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Mezhep taassubundan uzak olduklarını ve her tür düşünce açık olduklarını şu şekilde ifade ediyorlar. Kardeşlerimizin ilimlerden hiçbirine düşman olmamaları, hiçbir kitabı hor görmemeleri, mezheplerden hiçbirine önyargıyla bakıp taassuba düşmemeleri gerekir. Çünkü bizim görüş ve mezhebimiz bütün mezheplerin görüşlerini kapsar ve bütün ilimleri kuşatır şeklinde bir ifadeleri var. Aslında İhvan-ı Safa şunu söylüyor. Bilgideki yolların farklı farklı olması, ileriki süreçte yöntemsel olarak doğru bilgi yakaladığımız zaman Bir ortak noktayı elde etmemizi sağlayacaktır e, şeklinde anlıyorum ben bunu. Yani İhvan-ı Safa farklı şekillerde elde edilmiş bilgilerin doğru bilgi olması durumunda insanları ortak bir noktaya getireceğini söylüyor. Çünkü zamansal, mekansal ve yöntemsel farklılıklar belli bir noktadan sonra eğer doğru bilgiye ulaşmamızı sağlamışsa önemsiz kalıyor. Çünkü esas olan doğru bilgi ve bu bilgiyi elde ederken kullandığımız sistem. Yani sistemimizi ortaya koyduktan, doğru bilgiye nasıl ulaştığımızı ortaya koyduktan sonra farklı görüşlerde ve farklı düşüncelerde olsak bile önemli olan doğru bilgi. Eğer biz yanlış bir bilgiye sahipsek doğru bilgi tercih ederiz. Eğer farklı yöntemlerle doğru bilgiye eriştiysek bunda da zaten herhangi bir sorun yok. Şimdi İhvan-ı Safa kendisi dört kaynaktan beslendiklerini söylüyor. Burada da istifade ettiği kaynakların birincisi bilge ve filozoflar tarafından yazılmış matematik ve fiziğe dair kitaplar. İkincisi Tevrat, İncil ve Kur'an gibi kutsal kitaplar. Üçüncüsü yıldızların hareketleri, burçların kısımları ve mevcut varlıkların şekilleriyle maden, bitki ve hayvanlardan bahseden astronomi, jeoloji ve botaniğe dair kitaplar. Ve üçüncüsü ise arınmış ruhlara sahip insanların ortaya koyduğu eserler arkadaşlar. İhvan-ı Safa'nın genel açıdan felsefi sisteminin arka planı böyle. Felsefesine baktığımız zaman Pisagorcu, Eflatuncu felsefe eğitimi anlayışına uygun olarak matematikle başlıyorlar arkadaşlar. Çünkü matematik insanı tevhid bilgisine ve yaratanı ikrara götürüyor. Bu noktada İhvan-ı Safa insanların soyut düşünce yoluyla e, Tanrı'nın varlığını ve birliğini anlamaya e, en yakın disiplin olarak matematiği görüyor. Mantık ise felsefenin ölçüsü ve filozofun aleti konumundadır. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Geçmiş düşünce biçimlerinde e, bütün filozoflarımıza dikkat çeken bir yön var. O da matematiğin ve mantığın hareket noktası olarak belirlenmesi arkadaşlar. Felsefe anlayışını mistik ve ahlaki bir tutum üzerinden ortaya koyan İhvan-ı Safa, peripatetik gelenekten biraz daha uzaklaşarak Pisagorcu, Sokratik ve Eflatuncu bir yaklaşımı benimser. Burada e, ahlaki sonuçları olan bir sistem karşımıza çıkar. Bundan dolayı da e, felsefenin temel amacı insanın gücü ölçüsünde Tanrı'ya benzemesi diyebiliriz. İhvan-ı Safa'nın felsefi sistemi dini kayıtlardan arınmış bir felsefe olarak da görülmez. Zira onun tasavvuftaki riyazete, nefis eğitimine benzer yorucu bir takım ahlaki eğitim sürecine de işaret ettiği görülmektedir. Ahlaki eğitim gerçekleşmeden hikmet kapısını açmak ve bu noktada bir takım bilgilere sahip olmak e, mümkün olmayacaktır. Bu nedenle insan o arınmayı sağladıktan sonra Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmayı kendine prensip olarak görmeli ve bunu başarmayı hedeflemelidir. Şimdi Sokratik anlamdaki insan ruhunun arınması burada dikkat çeken en önemli unsur olarak e, ifade edilebilir. Şimdi bilgi anlayışına geldiğimiz zaman İhvan-ı Safa'nın düşünce sistemi insanın varoluş gayesinin ne olduğunu anlamamıza bağlıdır. Ee, insanın varoluş gayesi kendini ve alemi tanıması, yaratanı bilmesi, eşyanın hikmetini ve hakikatini kavramasıdır.
Ve bu da ancak bilgiyle olacaktır. Peki bilginin kaynakları nelerdir? Bilginin ilk kaynağı aslında duyulardır. İnsanoğlu ilk olarak dış dünyayı duyular vasıtasıyla tanır. Daha sonra akıl ona rehberlik eder. Dış dünyadan aldığı verileri aklında sistematize eder ve netice itibariyle onlar arasında çıkarımlar da yaparak burhani metodu ve burhan yöntemini ne yapmış olur? Edinmiş olur. Şimdi bu bilgi yolları da aslında insanın aşama aşama bir üst basamağa nasıl geçtiğini de gösterir. E, duyularla bilme çocukluk dönemiyle başlar. Yavaş yavaş akıl bilgide etkin rol üstlenir. Ergenlik döneminden sonra insan edindiği akli bilgiler vasıtasıyla kıyas yapma imkanı bulur. Ve bu kıyasların bir üst noktaya taşınmasıyla ruh arınır ve sonunda külli nefisle birleşme dediğimiz Tanrı'dan bilgi almaya kadar uzanan e, ilhami boyuta da sahip bir e, epistemik yaklaşıma sahiptir. İşte bu duyudan akla, akıldan o ilhami boyuta geçen e, sistem onların metafizik ve kozmolojik sistemin inşasında da önemli bir role sahiptir. İhvan-ı Safa'nın metafizikle ilgili görüşlerine baktığımız zaman tabiat ilimleriyle matematik ilmi arasında bir ilişki vardır. Kişi tabiat ilimlerini, matematik ilimlerini çözümlediği zaman aslında metafiziğe de bir geçiş sağlamaktadır. Fakat burada insan için en önemli unsur ise insanın kendini bilmesi ve kendini tanımasıdır. Çünkü insanın kendini bilmeden Rabbini bilmesinin imkanı yoktur. Bundan dolayı da e, temelde görünenlerin arkasındaki görünmeyeni anlayacak bir yapıya ulaşması için e, önce dış dünyadaki görünür şeyleri doğru ve tutarlı bir şekilde analiz etmesi lazım. Çünkü görünen alem görünmeyenin açık delilidir ve en belirgin örneğidir. Şimdi şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Biz e, burada mesela İlahiyat Fakültesi'nde metafizik ya da ilahiyat ilimleriyle ilgili bir takım yorumlar yapıyoruz. Ve bu ilahiyat ilimine ulaşmak için aslında İslam filozoflarının bize önerdiği yöntem şu. Önce fiziksel evreni doğru değerlendirirsen metafizik evreni de doğru değerlendirirsin. Şimdi bunu şöyle söyleyebilirim. Eğer bir kişi fizikteki olup biten temel ilkeleri, e, yeryüzündeki kanunları, Allah'ın yarattığı e, temel e, unsurları e, fiziksel açıdan görmezse ne yapar? Yanlışlarını Tanrı'ya yükleyerek kendi yanlışlarından kaçar ve ortaya da işte İhvan-ı Safa'nın da yukarıda da söylediğim dini e, gerçeklikten uzaklaşarak e, insanların dini yanlış yorumlamasına sebebiyet vermiş olur. Onun için İslam filozoflarının dini sahada en önemli e, ve en e, hassas nokta olarak gördükleri şey şu: fizik ve bu fizik ilminin doğru tanımlanması. Sonra matematik, soyut düşüncenin nitelikli bir şekilde sağlanabilmesi, ardından mantık ve bu mantıkla da bunların yorumlanması. İşte insan e, fiziksel alemi doğru tasavvur ettiği zaman Dış dünyadaki gerçekliği doğru tasavvur ettiği zaman metafizik olana ulaşacaktır. Aynı şekilde kişi kendini bildiği zaman, çünkü insan ruh ve bedenden oluşan bir varlık olarak tanımlandığından insan ruhunu ve bedenini doğru tanımlarsa ve anlarsa o zaman gerçekliği de kavrama noktasında bir sonraki aşamaya geçmiş olacaktır. Şimdi yukarıda da belirtmiştik, e, eklektik bir sisteme sahip ve e, burada yeni Eflatuncu Sudur nazariyesi yine karşımıza çıkıyor. Ve sudur teorisi e, İhvan-ı Safa'nın evrenin yaratılışını açıklaması noktasındaki en önemli teorilerden bir tanesi. Bu noktada bir videomuz da vardı arkadaşlar. Sudur teorisi diye ararsanız o videomuzdan e, temelde İslam felsefesindeki sudur nazariyesinin sistematiğini e, izleme imkanına sahip olursunuz. E, yeni Eflatuncu ögelerle birlikte eski Hint, İran dinlerinden gelen bir takım etkileri de barındırıyorlar. Pisagorcu yorumları da alıyorlar ve bunları sistemlerinde birleştiriyorlar. İhvan-ı Safa'nın ilk sebep, ilk maşuk, yaratan, mübdi, muhteri, mucit dedikleri e, Tanrı Teala ile ilgili e, yorumu önemli arkadaşlar. Neden? Çünkü Tanrı'nın en önemli özelliği yaratmasıdır. Yaratma anlayışı Plotinus'un yaratmasından biraz daha farklıdır. Onda olduğu gibi gayri ihtiyari bir yaratma değil, e, iradi bir yaratma İhvan-ı Safa'da dikkat çeker. Yaratma Tanrı'nın iradesiyle ve kastıyla gerçekleşen bir durumdur İhvan-ı Safa'ya göre. Buna göre Tanrı kendine has yaratma fiiliyle faal aklı yaratmış, ardından aklın Tanrı'dan herhangi bir zaman diliminde olmaksızın ve bir defada aldığı varlık, beka, kemal ve mükemmellik e, yönüyle güneşin ışığını havaya aksettirmesi gibi ondan bir defada külli nefse ve maddeye, sonra da diğer varlıklara geçmiştir. Şimdi sudur vetiresinde akıl diğer faziletlerle beraber bu suretleri külli nefse aktarır. İhvan-ı Safa'nın buradaki etkilendiği temel e, metin Plotinus'un Enneatlar adlı metnidir e, diyebiliriz arkadaşlar. İhvan-ı Safa maddi evrendeki yaratılışın e, sıralamasını ortaya koyarken madenler, bitkiler, hayvanlar ve insanlar şeklinde bir e, sınıflama yapar. E, bu dört tabakaya e, sahiptir ve her birinin kendi içinde basitten mürekkebe doğru bir derecelendirmesi vardır. İşte bundan dolayı da İhvan-ı Safa'da evrimci bir yaklaşımın olduğu da söylenmektedir. Bu da İhvan-ı Safa ile ilgili tartışma noktalardan bir tanesi. Yani İhvan-ı Safa'nın bugünkü anlamdaki evrimcinin öncülerinden olup olmadığı tartışılıyor. E, türden türe geçiş söz konusu olmadığı için bunun öyle olmadığını söyleyenler olduğu gibi e, tam tersine İhvan-ı Safa'nın burada söylediklerinin bugünkü evrimin e, aslında öncüsü olduğu ve bu bilimsel e, açıdan da incelenmesi gereken bir husus olduğu vurgulanmıştır. Şimdi ahlak ve siyaset felsefesi ile ilgili bölüme geçtiğimiz zaman ahlak insanın özüne işlemiş, onda yerleşik hale gelmiş bir tavırdır İhvan-ı Safa'ya göre. Bundan dolayı da bir kişi ahlaki olanı E, düşünüp taşınarak bulmaya çalışmaz. Eğer ahlak onda oturmuşsa doğru olan tavrı hemen gerçekleştirir. Ama eğer ahlaki anlamda bunları bir meleke haline getirmemişse, güzel huyları karakterinde henüz yerleştirmemişse e, bunlar için ne yapmaması lazım? Uzun uzun düşünmesi lazım. Bunlarla ilgili alışkanlıklar edinmesi lazım ve ahlaki olanı, iyi olanı, güzel olanı tercih edecek bir tutuma gitmesi lazım. Şimdi bunu kimi insanlar e, akıl ve mantık yoluyla iyi güzeli görürken kimi insanlar da emir, yasak, müjdeleme, korkutma, övgü, yergi, teşvik ve sakındırmayla yaparlar. Şimdi dinlerin de zaten birçok şeyi emretmesi ya da yasaklamasının sebebi insanların ancak bu şekilde iyiliğe ve güzelliğe yönelmesidir diyor İhvan-ı Safa. Yani bazı insanlar e, direkt olarak akıl yoluyla dinin gösterdiklerini görürken bazı insanlar e, ancak engellemelerle, ödüllerle, cezalarla bunları görme imkanına sahip olduğu için din insanlara bunların tamamıyla ilgili bir takım örnekler e, vermiştir ve bunları insanlara sunmuştur. Şimdi erdemli fiilleri meleklere, kötü fiilleri ise şeytanlara has olarak gören İhvan-ı Safa, ahlaki bir çabanın e, sonuçta ilmi bir kazanıma vesile olacağı görüşünde ve bundan dolayı da insan ne kadar çok ahlaki anlamda kendini arındırırsa o kadar çok bilgiye, iyiliğe ve doğruluğa yaklaşacaktır. İhvan-ı Safa birçok filozofumuzun söylediği gibi insanın toplumsal bir varlık olduğunu ve bundan dolayı da bir yönetici ihtiyacı olduğunu söyler. Aslında bu yöneticinin temelde akıl olması gerekir ve bu akla göre bir yönetimin egemen olması gerektiğini vurgular. Ve erdemli devletin aynı düşünceler etrafında toplanan, ortak akılla hareket edebilen ve e, adalet ve erdemler üzerinde uzlaşan bir toplum olduğunu vurgular arkadaşlar. İhvan'ın din anlayışına baktığımız zaman ruhun arınmasının burada esas olduğunu görüyoruz. Eğer kişi ruhunu arındırabilirse iyiliklere, güzelliklere gidecektir ve bundan dolayı da toplum huzur ve e, mutluluk içerisinde varlığını devam ettirecektir. İhvan-ı Safa'ya göre din duygusu insanın fıtratında zaten mevcuttur. Bilgi ve kültür düzeyleri ne olursa olsun bütün insanlar bir tehlike ya da musibetle karşılaştığı zaman dini manevi yöne ne yapar? Kendini sevk eder. Bundan dolayı da dinin insan için önemli bir unsur olduğunu vurgularlar. Ve dini anlayışta insanlarda farklı farklıdır. Derece derece ilerler. Bunun ilki dinin zahiriyle yetinenlerdir ki bunlar sadece ibadetlerini yerine getirirler. Namaz, oruç ve zekat gibi e, ibadetleri yerine getirdikleri zaman dinin bütün hususiyetlerini e, ortaya koyduklarını düşünürler ve bu avamın, yani genel halkın din anlayışı olarak ifade edilir. Avamdan daha üstün olup e, bir sonraki tabakaya ulaşanlar ise dini derinlemesine anlama çabasındadırlar ve bunlar sadece ibadetlerini yapmakla yetinmeyip E, dinin e, bize söylediklerinin arkasındaki gerçeklikleri araştıran, tefsir ve teville e, hakikate erişmeye çalışanlardır. Bir sonraki aşama oluşturur. Dinin zahiriyle amel ederler fakat batını yani iç yönüyle de ilgilenirler. Onun iç yüzünü keşfetmeye de çabalarlar. İşte bir sonraki aşama en üstün aşamadır ki hem ilim hem de amele önem veren havastır bunlar. Yani dinde belli bir olgunluğa erişmiş, irfani mertebeye ulaşmış ve manevi seviyelerden bilgiler alan ve ruhu arınmış olan kimselerdir ki asıl dinin hedeflediği ve e, dinin en üstün olarak anlaşıldığı kişiler bunlardır. İhvan-ı Safa'ya göre peygamberler de gönül doktorları olarak ifade edilir. Onlar insanları çeşitli yerlerde, zamanlarda ve mekanlarda kendilerine arız olan hastalıkları, kendilerine arız olan kötülükleri tedavi ederek onların sağlıklarına kavuşmalarını sağlayan gönül doktorlarıdır. Safa'nın etkisine baktığımız zaman Doğu'da ve Batı'da büyük bir etkisinin olduğunu görüyoruz. Bu aslında İhvan-ı Safa'nın farklı fikirleri ve düşünce biçimlerini çok sistematik bir şekilde telif edip ortaya özgün bir eser koymaları sebebiyledir. Bundan dolayı da Batı'da ve Doğu'da hem İslam dünyasında hem de Batı dünyasında büyük etkiler uyandırmıştır. Risalelerle ilgili İbn Sina'nın da fikir sahibi olduğu söylenmiş ve Beyhaki İbn Sina'nın babasının bu risaleleri elinden düşürmediği, İbn Sina'nın da bu eserleri zaman zaman incelediğini kaydetmekte. Gazali'nin de e, İhvan-ı Safa'nın eserleriyle ilgili bilgi sahibi olduğunu biliyoruz. Safa'nın risalelerinden haberdar ve Munkız adlı eserinde bunları eleştiriyor. Talimiye mezhebinin Pisagor'un bozuk öğretisinden etkilendiğini ve İhvan-ı Safa'nın da bunu eserlerinde zikrettiğini belirtiyor arkadaşlar. E, yani İslam düşünce tarihinde pek çok tartışmaya konu olan önemli risalelerden e, birisi bu elimizdeki metinler. Sizler de bunları e, alıp okuma imkanına sahipsiniz. Tabii klasik dönemdeki metinleri okumak için ön hazırlıklar yapmak lazım. E, altyapısını çözümlemek için o dönemki kozmolojiyi ve o dönemki e, tanrı tasavvurunu da bilmekte fayda var. Bu noktada e, size önerebileceğim birkaç metin de var arkadaşlar. İslam Felsefesi Tenkit Dönemi adlı çalışmamızda Mevlüt Uyanık hocamızın onuncu makale olarak koyduğu bir sadeleştirmesi var. Sadeleştirmenin başlığı İhvan-ı Safa, Yusuf Ziya tarafından kaleme alınan bu çalışma hocamız tarafından sadeleştirilmiş. E, temel bilgiler, İslam felsefesindeki e, İhvan-ı Safa'nın konumu ile ilgili temel bilgileri buradan e, okuyabilirsiniz. Onun dışında e, Bayram Ali Çetinkaya hocamızın İhvan-ı Safa'nın dini ideolojik söylemi şeklinde bir eseri var. Bu da İhvan-ı Safa ile ilgili temel bilgilere ulaşmanızı sağlayan kuşatıcı bir eser olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da sizlere önerebilirim arkadaşlar. E, bu noktada İsmail Taş hocamız da İhvan-ı Safa'da felsefe ve din münasebeti başlığıyla bir kitap hazırlamış. Bu da İhvan-ı Safa'nın felsefe ve din ilişkisi arasındaki kurduğu yapıyı analiz etmemizi sağlıyor. Hocalarımızın bu çalışmaları İhvan-ı Safa risalelerini okumadan önce bizlere temel bir fikir verecektir. Bir altyapı sunacaktır. Sonrasında bunları da okuma imkanına sahip olabiliriz. Hepinize kanalımıza verdiğiniz destekten ve anketlerimize yaptığınız dönüşlerden dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, iyi günler dilerim.